Merhaba bisiklet ve GoPro sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ürün tanıtacağım. Bu ürün kendi paramla aldım ve herhangi bir sponsorluk ve işbirliği değil. Herhangi bir reklam da değil. İnternet sitesinin adını vermeyeceğim. Sadece ürün bu. Arayıp bulabilirsiniz. Türkiye'de satılıyor. Ulanzi IN-01 Quick Release Mount diye geçiyor. Kutusu bu. Böyle küçük bir kutuda geliyor. Ya Ulanzi ürünü aldıysanız daha önce zaten veya işte araştırırsanız Çinli bir marka olduğunu bilirsiniz ki birçok fotoğrafçı da bu ürünleri kullanıyor. Güvenilir, sağlam ürünler yapıyor. En azından benim aldığım ürünler nezdinde. Peki bu ürün ne işe yarıyor? Bu ürün, şurada iki tane çentik var. Bu ürün bizim eski, yani GoPro'ların eski demeyeyim de GoPro'ların klasik mountları var. Gördüğünüz gibi. Bir de bu yeni sanırım Insta360 kameralarda böyle bir quick release var. DJI'larda falan da var. GoPro 13'te bu özellik gelecek ama ben şu an 12 kullanıyorum. Bunu şuraya vidalıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir vida var. İçinden şöyle küçük bir şey de çıkıyor bunun için. Hemen göstereceğim. Şu kutu içinde bu vida ile bu vidayı kullanarak bu parçayı, şu erkek vidayı normal GoPro'nun vida sekmesine vidaladığınızda bu artık bu GoPro'dan ayrılmıyor. Bu release mount da gördüğünüz gibi mıknatıslı zaten. Şuradaki iki kırmızı çeltiye de basarak ayırabiliyorsunuz. Burada da iki tane ayak var. GoPro ayağı. Bu ayakları normal herhangi bir GoPro aparatına getirip vidaladığınızda bir daha hani vida söküp takmayla uğraşmıyorsunuz. Ha, bu ne işe yarıyor? Gerekli bir aparat mı? Ha, gerekliliği şu. Ben mesela günlük hayatımda bisiklet kullanırken GoPro'mu kullandım. Peki bir yerde durdum ve yani başka bir şey için Volta'ya geçmek istedim. Hiç vidayla uğraşmadan gayet rahat bir şekilde bunu buradan alıyorum ve takıyorum. Tekrar bunu buradan aldığımda buraya rahatlıkla hiç vida sökme işlemiyle uğraşmadan gayet kolay bir şekilde kameramı aktarıyorum. Kötü yanı ne derseniz, kötü yanı eğer ki Volta ile medya modu kullanıyorsanız medya modun bu küçük deliğine bu oturmadığı için, vida kısa kaldığı için medya modda kullanamıyorsunuz. Ama medya modu kullanmayacağım diyorsanız veya işte bu Volta yerine başka bir aparatla kullanmak isterseniz bunu gayet mantıklı. Örneğin bisikletimin gidonuna bağlamak istediğimde ben bu aparatı kullanıyorum. Buradan alıp tabii ki şunlara basmak gerekiyor. Buradan alıp gidon cihazına bağladığımda bu sefer de gidonumda rahatlıkla kullanmış olacağım gibi gibi senaryolar var. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz, görüşleriniz. Bu video kanaldaki ilk inceleme videosu. Daha fazla gelsin mi ister misiniz? Hepsini yorumlara bekliyorum. Teşekkürler.